Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nesquik'li krem şanti nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle sütü çırpmakla başlayalım. Öncelikle bir su bardağı süt. Onu 5 dakika falan çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bunu hızlıca karıştırıp geldim. Şimdi bunun üstüne bir paket krem şanti, bir paket krem şanti döküyoruz. Sonra üzerine 2 çay kaşığı krem, 2 çay kaşığı Nesquik tozu atıyoruz. Şimdi bunu onlar her yere sıçrar diye böyle böyle önce karıştırıyoruz. Sonra bunu 10 dakika falan 10 dakika falan mikserle karıştıracağız. Ben hemen karıştırıp geliyorum. Arkadaşlar, şimdi anladım da Nesquik tozunu ben rengini güzel vermedi diye üzerine 2 çay kaşığı daha döküyoruz. Sonra bakıyoruz. Rengi iyi mi diye bakıyorum. Rengi daha vermediği için bir çay kaşığı daha döküyorum. Üzerine gördüm biraz daha vermedi. Bir yarım çeyrek çay kaşığı da döküyorum ve böyle böyle karıştırıyorum. Ve rengini verdiğini gördüğüm için şimdi ben gerçekten gerçekten hemen karıştırıp geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben hemen yaptım. Kıvamı böyle oldu. Tam sizde de bu kıvam olduysa doğru yapmışsınızdır.
Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O kadar izliyorsunuz. Emeğe saygı verin ve o like tuşu ve abone tuşuna basın. Şurada altta bildirim tuşu da var. Ona da basarsanız en yeni videolarda hemen ilk siz haberdar olursunuz. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.